On soruya bakalım. Bir testteki sorular birden başlayarak birer birer artan sayılarla numaralandırılmıştır. Bu testteki her sorunun doğru cevabı soru numarasının iki katına eşittir. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı iki, ikinci sorunun cevabı dört, üçüncü sorunun cevabı altı örnekte de görülmüş. Son soru n'inci soru olsun. Onun da doğru cevabı iki n'dir. Şimdi bize diyor ki bu testteki soruların doğru cevaplarının çarpımı. Çarpalım bunları. iki çarpı dört çarpı altı çarpı iki n'in çarpımı iki üssü a çarpı b faktöriyelmiş. Şimdi bu çarpıma bakarsak arkadaşlar bu bir çarpı ikidir. Bu iki çarpı iki, bu üç çarpı iki, bu da n çarpı iki. birden n'e kadar olan sayıların çarpımı n faktöriyel. Bu ikiden de n tane var. iki üssü n çarpı n faktöriyel olur burası. Eşittir iki üssü a çarpı b faktöriyel. Dolayısıyla dikkat edersek a da b de n'dir. A artı b'yi de yirmi vermiş. Yani iki n yirmidir. N buradan kaçtır? on olarak bulunur. N'i on olarak bulduktan sonra on, on, on tane soru vardır. Son sorunun cevabı o zaman yirmidir. Sondan bir önceki sorunun cevabı da on sekizdir. Bize diyor ki son iki sorunun doğru cevaplarını çarpımını soruyor. Son iki sorunun doğru cevapları on sekizde yirmi olup çarpımları da on sekiz çarpı yirmi eşittir üç yüz altmış olarak bulunur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.